Taksici esnafımızın kursağında haram para yoktur, helal para vardır. Asla ve asla siyasi bir nedenle değil. Asla herhangi bir şekilde bir oy moy gibi sakın düşünmeyin. Ben o zaman çok üzülürüm. Ben sadece vefam gereği buradayım. Bu taksiler olmamış olsaydı ben üniversiteyi bitiremezdim. Bu taksiler olmamış olsaydı her yerde de savunacağım ama sakın ha sakın bunu başkan işte geldi, parti kurdu, bunun için savunuyor, alırsanız üzülürüm. İnanmadığım hiçbir şeyi savunmam. Allah'ıma, Rabbime inandığım gibi taksi esnafının da ne kadar dürüst olduğuna. Ya Mustafa Gençoğlu şeyde misin? Necdet abinin oğlu. O Kocaeli mi? Hadi canım, Allah'a ısmarladık.
Burada öyle bir sistem var ki başkanım. Yolcu arabaya bindi. Nereye gideceksin? Beşiktaş'a. Beşiktaş'a gideceği yol tercihleri yolcu kendi seçebiliyor. Yolda yolcuya efendim İstanbul'u Türkiye'yi tanıtıcı içinde film reklamlar oynuyor. Gittiği zaman yolcu taksiciye puan veriyor. Sonra İstanbul dönüşünde ona yolcu verebiliyor. O kadar güzel bir sistem. 10 numara.
Plaka bir ailenin güvencesi, bir ailenin teminatı. Benim burada öyle tanıdığım taksici esnafımız var ki dedesinden kalmış plaka. Dedesinden babasına geçmiş, babasından da şimdi evladına ve o dedenin torununa geçmiş. Plaka üzerinde hiçbir oyunu oynatmamak lazım. Plaka alın teridir, plaka emektir. Taksici esnafının kursağında haram para yoktur, helal para vardır. Taksici esnafımızı mutlaka mutlu etmemiz lazım. Bunlar teneke değil, bunlar emek emek. Taksicilere laf söylemek, emeğe laf söylemektir. Taksicilerin hakkını yedirtmeyeceğim. Olsun olsun bir şey olmaz. Hadi, hadi bakalım. Hadi.